Ay konulu diziymiş, çok merak ediyorum.
Hadi hadi geç kalmayalım.
Çok komik diyorlar. Komik diyorlar ama bayağı ağlatacakmış.
Yakışıklı çocuk diyorlar. Aşık olacak mı acaba kıza?
Aşksa hem ağlarız hem güleriz.
Adı da çok güzel. Çatı Katı Aşk.
Mia Yapım gururla sunar.
Yüreği kar mı, yaz mı bahar mı, nefret mi aşk mı, sevgili? Suda ateş mi, gece güneş mi, hangisi sensin sevgili? Büyük aşklar nefretle başlar, çatı katında aşkım ağlar. Ördüğün her gördüğümde bağlıyorsun kendine. En büyük aşklar nefretle başlar, çatı katında aşkım ağlar. Ördüğün her gördüğümde bağlıyorsun kendine. Yalan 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 sevdan, yalan yalan yalan, nasıl inansam? Ya gerçek aşksan?
Çatı Katı Aşk 9 Temmuz Perşembe akşamı Kanal D'de başlıyor.